Hoş geldin. Bayramın kutlu olsun.
Teşekkür ederim.
Sağ olasın. Teşekkür ederiz.
Sayın Belediye Başkanım buyurun. Bakanlık
Geç. Çok da yakıştın.
ailemizi okul idaresi geçiyoruz.
İyi misiniz?
Evet, buyurun.
Hayırlı olsun. Sağ olasın. Teşekkür ederim. Çok güzelsin. Allah annesine babasına bağışlasın maşallah.
Ee, Sayın Başkan,
İhtiyaç vardı böyle bir genç, dinamik bir başkana.
Evet. Başkanım, Evet.
Bir kadın başkana ihtiyaç vardı.
İlk
İstiyorum. Benim adım Öykü Mine Işık. Borsa İstanbul İlkokul dördüncü sınıf öğrencisiyim. Ee, bu depremde çok fazla e, yaralarımız oldu. Çok fazla üzüldük. Ve yaralarımız tekrar sarılacağına buna yürekten inanıyorum. Çocuklar için e, tiyatro spor kulübü bir salonu inşa etmek isterim. E, sonra e, yollar temizlenmesini isterim. Mesela geçenlerde annemin tekerleri hep yerlerdeydi. Ve binaların e, sulanıp yıkılmasını istiyorum.
Doğru.
Çünkü tozdan dolayı hep hepimiz hasta oluyoruz.
Hmm.
Öncelikle yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı bize armağan eden Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'e çok teşekkür ediyorum.
Çok güzel.
Ve benim burada olmamı sağlayan Sayın Belediye Başkanımız Avukat Abdurrahman Tutdere'ye, Sayın Okul Müdürümüz Nihat Kaplan'a ve benim çok iyi bir eğitim almamı sağlayan Ramazan Kocadağ'a çok teşekkür ediyorum. Mesela e, çocuklar için güzel bir yer yapabilirler. Sonra binaları sulayıp yıkayabilir, e, evet yıkabilirler.
Yıkabilirler. Hmm.
Sonra güzel bir okul, e, bizim mesela okulumuz,
Fen İşleri Müdürünü bir bağla bakalım. Fen İşlerini.
bizim mesela okulumuzun bahçesi çok büyük.
Yolları yapsın. Hmm.
Ee, ve biz düşünce çok yaralanıyoruz. Çok, çünkü e, zemin çok sert.
Hmm.
Ee, bunun yerine parklarda yapılan e, böyle yumuşak e, zeminlerden yapılmasını isterim. Ve teneffüslerde oynanabilecek e, okulumuzun bahçesi çok büyük diye bir park inşa edilmesini isterim.
Evet. Konteyner kentlerde yaşayan çocuklara bir mesajın var mı?
Çok üzülüyorum.
Onları ne yapacaksın?
Yağmur, yağmurlarda çok fazla e, içeriye giriyorlar.
Hmm.
Yani e, tekrardan ev yapılmasını, sağlam evler yapılmasını depremlere dayanıklı.
Hmm.
Çocuklar orada yaşasın mutlu mesut. Yani çünkü o konteynerlerde yağmurlar, şimşekler çakıyor.
Tamam.
Sonra o yağmurlar içeriye giriyor. Hasta oluyoruz.
Tamam.
Sayın Başkanım, Fen İşleri Müdürümüz hatta talimatlarınızı bekliyor.
Hı.
Merhabalar, benim okulumun bahçesi çok büyük. Ee, okulumun adı Borsa İstanbul İlkokulu. Ee, çok fazla sert zemini var ve biz düşünce böyle yaralanıyoruz. Ve onun yerine parklarda yapılan yumuşak zeminlerin yapılmasını istiyorum.
Tamam başkanım. İlgilenelim merak etmeyin.
Yollarla ilgili.
Tamam, teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Kolay gelsin. Sağ
Ve,
Yıkımlarla ilgili de.
olun başkanım.
ve binaların yıkılmadan önce sulanmasını istiyorum.
Tamam. Tamam başkanım. Dikkat edeceğiz.
Tamam, teşekkür ederim.
İlgileneceğiz başkanım. Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Kaldırımların tam tertemiz olmasını istiyorum, boş olmasını istiyorum. Ve ben çiçek gibi bir Adıyaman istiyorum.
Tamam. Elimizden geleni yapacağız başkanım.
Tamam, teşekkür ederim.
Sağ olun. Kolay gelsin başkanım.
Ee, çocuk tiyatro salonu kurmak istiyorum.
Evet, çocuk tiyatro salonu
Hmm.
Salonu,
Hmm.
istiyorlar.
evet.
Hem eğitim alabilecekleri, evet, hem izleyebilecekleri.
Hem öğren öğrenebilecek hem de bilgi edinebilecek.
Ve artık o depremden kalan üzüntüler yaşanmayacak. Buna yürekten inanıyorum.
Evet.
Tekrar güzel bir Adıyaman için çalışacağımıza eminim.
Tamam. Ben de ziyaretinizden dolayı teşekkür ediyorum. Zorluklar dayanışmayla ortadan kalkar. Biz bu zorlukları bilerek geldik. Halkımızın da desteğiyle geldik. İnşallah hepinizin katkısıyla biz bu zorlukları aşacağız. Biraz önce söylediğiniz sorunlar zaten bizim masamızda. Belli bir saatten bu yana da zaten geceli gündüzü çalışıyoruz. Tabii ki kentin altyapısıyla üst yapısıyla büyük bir tahribat içinde olduğunu hepiniz farkındasınız. Özellikle bu toz meselesi gerçekten yollardan kaynaklanıyor. Bir taraftan da altyapıyı yapıyoruz. Çünkü şu anda bu şehrin içme suyunun yüzde ellisi kayboluyor. Çünkü kayıp kaçak yok oluyor. Biz de şu anda su şebekesini yeniliyoruz. Bununla beraber yağmur suyu, kanalizasyon altyapıyı yapacağız. Bir taraftan da üst yapıları işte hiç olmazsa eski haline getirmeye çalışıyoruz. Burada tabii belediyenin imkanları da biraz e, tabii kısıtlı ama biz diğer belediyelerin de desteklerini talep ettik. Kısa süre içerisinde onlardan da destek alacağız. Önce bir şehrimizi başkanımızın da dediği gibi bu depremin izlerinden kurtaracağız. Tozdan, molozdan falan bir toparlayacağız. Ondan sonra da yavaş yavaş işte dediğimiz diğer adımları atacağız. Ama toz bizim birinci bir taraftan kazıyoruz, bir taraftan yama işlerini yapıyoruz. Böyle e, ama tozu minimize etmek için elimizden geleni yapacağız. Bu yıkımların kuralına uygun olarak yapılması noktasında da gerekli tedbirlerimizi aldık. Vali Bey de bugün gelecek. E, Vali Bey'le de bu konuyu konuşacağız. Bu yıkım işi biliyorsunuz Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'nın muhtesine yapılan şeyler ama ilgili yönetmeliğe göre normalde bina yıkım yönetmeliğine göre işte o biraz önce başkanım da söylediği gibi, tamam mı? Özellikle denetim sıkı olsun. Bu mesajı da ver. Tamam mı? Herkes işini yapacak. Herkes görevini yapacak ve herkes Adıyaman için çalışacak. Tamam?
Yani yeniden Adıyaman.
Tabii. Yeni bir Adıyaman oluşturacağız. Hep beraber.